Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Çok kıymetli değerli kardeşlerim. Sosyal medyadan vaazlarımızdan bize çok soruluyor. Hocam borsa caiz midir? Hocam bitcoin caiz midir? Sanal para caiz midir diye çok soru soruluyor. Hani şunu net bir şekilde bildireyim. Allah Zülcelal'in bizden istediği, Rabbim Zülcelal'in bizden beklediği alın terimizle kazandığımız, içinde şüphenin olmadığı helal paradır. Helal lokmadır. Helal servettir. Kıymetli kardeşlerim, çoluk çocuğumuzun boğazına neyi yedirdiğimize, neyi geçirdiğimize çok dikkat edeceğiz. Acaba bu şüpheli olabilir mi? Acaba bu haram olabilir mi? Rabbim Zülcelal acaba benim bu kazancımdan memnun olur mu? Yok, memnun olmazsa ben bunu terk etmeliyim diyebilmelisiniz. Unutmayın ki değerli kardeşlerim, her aldığımız nefesten, her kazandığımızdan, her biriktirdiğimizden sorumluyuz. Ve yarın Cenab-ı Hakk'a bunun hesabını çatır çatır vereceğiz. Rabbim Zülcelal ayet-i kerimede öyle buyurmuyor mu? Bismillahirrahmanirrahim. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Sadakallahu aleyhi ve sellem. Kim bir hayır yaparsa karşını bulacak. Kim bir şer işlerse yarın onun karşını bulacak. Değerli kardeşlerim, borsaya baktığınız zaman siz de çok iyi biliyorsunuz ki yüzde doksan beşi faizle dönen bir ortamdır. Diyelim bir şirketin hissesini aldınız. O şirketin günahına da sevabına da talipsiniz. Çünkü diyorsunuz ki bu şirkette benim de sözüm var diyorsunuz. Bu şirket benim de şirketim diyorsunuz. İsterse yüzde birini al. Sonuçta o şirketin kazancına ortaksın. Haram da olsa helal de olsa o senin artık şirketin. Yarın ahirette soruyorum, hanginiz hissesini aldığınız şirkete yüzde yüz güveniyorsunuz? Hocam ben günahına yüzde yüz güveniyorum diyebiliyorsunuz. Veya Bitcoin'e veya bilmem sanal paraya hanginiz yüzde yüz eminsiniz helal olduğuna? Müslüman dikkat edecek. Müslüman helali bile dik acaba ya şüpheli mi diye bir didiklemesi lazım. Ya hocam günümüzde biz zengin olmayalım. Hocam Müslüman hep böyle altta mı kalsın diyeceksiniz değil mi? Değerli kardeşlerim, öyle düşünürsek karnına açlıktan taş bağlayan Resulullah Efendimiz'i anlayamayız. O zaman bir hırkayla gezen sahabeyi anlayamayız. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz bir gün hutbeye geç kalıyor. Hutbeye Müslüman, kulağını iyi aç. Hutbeye diyorum bakın. Sahabeler nerede Halife Ömer? Emir al Müminin nerede diyorlar biliyor musunuz? Hazreti Ömer gelir, özür diler onlardan. Hakkınızı helal edin der. Geç kaldım.
Biliyorsun, kusura bakmayın, bir tane elbisem vardı, kirlenmişti. Onu yıkadım, kurumasını bekledim. Onun için geç kaldım der. Hazreti Ömer'le aynı cenneti isteyen, toprağa basarken rengi titreyen, kalbi ürperen, ezan vakti geldiği zaman Ali'yi huzuruna davet ediyorsun diyen Hazreti Ali ile aynı cenneti istiyoruz. Ey Müslüman, istiyoruz, ben de sen de. Borsaya, ondan sonra sanal paraya, ondan oraya fetva arıyoruz ya. Emin olun sahabeler böyle bir fetva aramazlardı. Onlar şüpheliye yaklaşmazlardı. Terk edeceğiz kardeşlerim. Bakın, alın terimizle kazandığımız parada bereket vardır. Alın teriyle kazandığımız malda huzur vardır. Ne kadar haram o kadar huzursuzluk. Bugün insanlar çok para kazanınca bakıyorsun ki hanımını boşamaya başlamış. Bakıyorsunuz ki evladıyla arası bozulmaya başlamış. Bakıyorsunuz ki işçisiyle başı belada. Bakıyorsunuz malıyla, servetiyle başı belada. Korumak kolay mı o kadar malı serveti? Ama helalin, fakirin neyi koruyacağı var? Fakir zaten serveti yok diyelim. Ama biz fakir olun, fakirlik bizim kaderimiz değil. Bunu yanlış anlaşılmasın. Çalışacağız, kazanacağız, biriktireceğiz, helalinden biriktireceğiz. Rabbim bana binlerce insana örnek olabilecek mal nasip et diyeceğiz. Rabbim bana binlerce mazlumun yüreğine girebilecek zekat nasip et diyeceğiz. Ama helalinden kazanacağız. Borsadan, haramlardan uzak duracağız. Ya hocam öyle diyorsun Yunus hocam, tamam ama ben çok önemli bir şirket buluyorum borsada. Faizle çalışmıyor hocam. O zaman gir kardeşim o şirkete. Eminsen, kefilsen, faiz yoksa, haram yoksa o zaman caiz derim sana. Ama yarın Allah'ın huzurunda hesap vereceğini unutma kardeşim. Rabbim kaldıramayacağımız maldan, mülkten, hesabını veremeyeceğimiz makamdan, servetten bizleri muhafaza eylesin. Çoluk çocuğumuza helal yedirebilmeyi ve helaliyle kazancımızı da ikram edebilmeyi nasip eylesin. Rabbim cümlenizden razı ve memnun olsun. El Fatiha. Değerli kardeşlerim, ayrıca bu vaazı dinlediyseniz kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Sizler abone olduğunuz zaman sayımız artıyor ve daha çok kimseye ulaşıyoruz. Abone olmanızı ve paylaşmanızı bekliyorum. Allah'a emanet olun inşallah.